Merhabalar arkadaşlar. Uzun bir süre aradan sonra tekrar sizinle birlikteyim. Korona olmadım ama rahatsızdım. Merhabalar arkadaşlar. Ben Merve Sönmez. Hoş geldiniz. Bugün kestik programının 4. bölümünde sizlerleyiz. Beni merak etmiş olabilirsiniz. Merak edilecek hiçbir şey yok. Yok ben baktım yorumlar hiç kimse seni merak etmemiş. Bana üzerinden yazdılar. <laughs> Hastaymışsın falan geçmiş olsun. Çok teşekkür ediyorum. Buradan geçmiş olsun dileklerine şey ne denir? Sağ olun. <laughs> Kim geliyor bugün? Bugün kim geliyor? Cemal Güngör geliyor. <laughs> Cemal, hoş geldin. Hoş bulduk abi. <gülüyor> <gülüyor> i̇yi, abi sen nasılsın? Biraz daha sakin, sakin ol. Merhaba. Merhaba, Merhaba. nasılsınız, Merhaba. iyi misiniz? İyi, sen nasılsın? İyiyim, sağ olun. Çocukluktan beri mi var? Evet. Evet. Anladım. <laughs> Yapma abi ya, lütfen. Daha seni sormadan başladı, daha düşün. Valla, ben, ben de... Hadi, ta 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 kendini tanıt, hadi. Daha ta bir sürü işimiz var. <laughs> Merhabalar ben Cemal Güngör. Tunceliyim. Elazığ'da yaşıyorum. Pus dizisinde rol almaktayım. Almila Tiyatro Atölyesi öğrencisiyim. Ben Ve... yapma. 18. Bura çıktığın sahnelere benzemez. Pus'a da benzemez. Aynen. Farkındayım. Farkındayım. <laughs> Konuşan mı? bunu çok sıkıştırmayan bence ya. Yo konuşayım. Konuşurum. <laughs> konuşamadım. Konuşuyorum ya. Konuşuyorsun. Pusa e, nasıl girdin? Pus diziye ilk başta e, Instagram'dan sayfasına yazdım. Ondan sonra e, dayım yurt dışından geldi. Dayıma bahsettim. Tiyatroda oynuyorum. Şöyle bir dizi var. Instagram'dan sayfasına yazdım. O arada dayım geldi. Dayımdan da bahsettim. Dedim tiyatroda oynuyorum. Şöyle böyle falan. İşte dayım da dedi ki... E, <laughs> konuşamadım ya. Sakin ol. <laughs> tamam sakin. Sakin neydi önce bir? Öyle Dedi gir diziye. Her <laughs> çocuk. Dedi ki gir diziye. Ondan sonra e, ofise gittim. Ofiste Mithat abi onlar vardı. Mithat i̇şte, abi onlar? Evet. Ya, Mithat Benli, Ahmet Alan, abilerimiz vardı. Mithat Benli onlar mı oluyor? <laughs> Mithat Harian diyor Mithat Benli onlar var. Mı? <gülüyor> <gülüyor> İşte onlarla konuştuk ayarladık hmm. geçen yazdan beri pus dizi ekibindeyim geçen yazdan beri evet geçen yazdan beri 7 tane bölüm mü çektiniz siz nasıl <laughs> yani öyle gerekti yani neden peki öyle gerekti İşte deprem oldu korona vardı onun için bir süre çekimler duraksadı ondan peki bu dizi sana ne kat kamera önü e, tecrübemi geliştirdim bu dizi sayesinde bir yandan da ezber olsun anlama falan olsun mimik falan olsun geliştirdim yani bu dizi sayesinde evet ilk sahnelerinle son sahnelerin arasında bayağı fark var evet. Evet. O'nun biz de farkındayız. Evet. Peki nasıl çalışıyorsun? Buradan şimdi kendini geliştirdiğin için ilk defa birini kesmiyorum, öveceğim burada. Nasıl kendini geliştirdiğini burada diğer oyuncularımız da izlediği için hani anlatırsan onlar da evlerinde veya çalıştıkları yerde çalışsınlar diye bir öneri olarak, tavsiye olarak ne tavsiye edersin ona? Yani repliğin üstüne çok gidin yani çok okuyun baştan sona kadar. E karşınızdaki kişinin repliğini de ezberleyin ki ona göre rahat konuşabilirsiniz, daha rahat mimik yapabilirsiniz, daha rahat ezberleyebilirsiniz. Yani kendi repliğini sadece kendin gibi mi atıyorsun yoksa papağan gibi de atıyor musun? Ya yani ilk başta böyle normal düz okuyorum. Ondan sonra buraya bu role nasıl hazırlanırım falan. Ezberinde olan bir repliğin var mı? Abi Mithat abim gül de almışlar. Sen papağan sesi çok iyi yapıyormuşsun. Alalım bir. <laughs> Ama son repliğini neydi? Mithat abi gülü de almış. Abi Burak abim gülü dalmışlar. almışlar. Papağan gibi ya. Oyunculuğunu konuştu. Tamam. Abi Burak abim gülü dalmışlar. almışlar. <laughs> bu şekilde verse repliğini bu dizi tutar. <laughs> Peki oyunculuk için yaptığın en büyük fedakarlık nedir? İyi, kötü, hangi rol olursa olsun ben onu yaparım yani. Hiç utanmam yani oyunculuk gerekirse ne olursa olsun yaparım. Bu bikini olayını hatırlıyor ha, musun? Ne bikinisi ya? O hani çocuk bikinileri olur ya. Ha. Yani mesela 5 Ocak... Kenara geçeceğim. İşte... Yani 5 Ocak'ta e, oyun oynadık. Güler misin, ağlar mısın diye Nurettin Ardınçoğlu Kültür Hiç Merkezi'nde. Abi sahneye şey Elazığ Spor yani eski bir olayı falan vardı. donduğu meselesi falan belki biliyorsundur. Ne donmuş ya? Ne donu ne bitti? <laughs> <kimdir>? Yok. <laughs> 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 Nereden girdin bu konuya? Yani... Perledim burada ya. İşte oh, ben onu ben sonra sana söylerim. Hayır, burada hepimiz merak ettik şu an. Sahnede rol gereği zıbın giydin. Zıbın giydim. <laughs> Bikini falan değil. Olmadı yani. Ya, Olmadı. Aynı sayıdır. Zıbın Aynı sayıdır. Zıbın evet. Tamam işte. Zıbın Ondan bahsetmiştim yani büyük fedakarlık bence budur. Utanın, yani bu, utanan, utanan kişilere karşı söylüyorum yani onlar da fedakarlık yapsın utanmasın diye. Onun için ben de böyle bahsediyorum yani. Koskoca <laughs> Mehmet Ali Erbil'in yaptığı mesela bir sahne vardı. Abi baban geliyor hem de efil efil diyor ya onlar. Sonra bir motor sahnesi var şöyle bir <laughs> Şurayı alabilir miyiz? <laughs> onu ben komple göreceğim. Evet komple <laughs> Ne diyor orada? Deli, deli Bedri. Deli Bedri geliyor. Deli geliyor. geliyor. Hem deli de bedri. efil efil <laughs> diyor ya. Diyorum. Birazdan görürüz. Tamam <laughs> görürüz. Sen de görürüz. <laughs> Elbiselerine çok değer verirmişsin. Hatta onlar için yaz bile tutarmışsın. Yok, o kadar da değil. <laughs> Aman <laughs> arkadaşlarına yalancı diyorsun burada. <laughs> yani kim ne demişse yalan söylemiş. Onu... Bak veriyorum. Arkadaşlığını bir daha düşün. Bir dakika. Ben geleni yaptım, sana yalancı dedi. Sezgin tamam. Miydi? Sezgin. Evet. Değer veriyorum ama yırtılsa falan arasından ağlamam yani. Ama yaz tutarsın. Yok. <laughs> yaz da tutmam. Yalan söyleyemezmişsin. Az önce fark ettik ağlamam dedin ya göz bebeklerin <laughs> falan büyüdü, terlemeye başlan. Yalan söyleyemediğin belli ağladı, ağlıyorsun yani. Doğru Yok. insanmışsın. Yalan söylemem. Ben de söylemem. Ben de söylemem. Hayatta. Kimse söylemez. Kimse söylemez. O yüzden dünyamız çok güzel. Aynen. Ha. Sen dans eder misin, tango falan? Tango falan değil, normal ne? dans işte. Normal ne dansı? dans. Dansın stilleri yok mu yani? Vardı da çoğunu bilmiyorum. Hangilerini yani. biliyorsun? Yani daha kursa yeni başladığım için tam ismini de bilmiyorum. En azından dans kursun mu? Var. Nerede? Direkt biz kendi tiyatro atölyemizde alıyoruz kursu. Direkt dans mı? Yok, yok. <gülüyor> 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 yok abi. Sen direkt ne dansı yaptığını söyle. Yani direkt ayak figürleriyle başlamıştık dansa. Onun için şu an tam ismini ben de bilmiyorum. Öğrenirsem sana söyleyeceğim. <laughs> Cemal bizim için birkaç figür yapar mısın? Yaparım. Şimdi burada edemez ama ya. Burada edemem, etmem. <laughs> Kulağıma söylesene, ben buradan edilebilirse. Yo yo, mikrofon var yine duyan. <laughs> Mesela kimin ile atarsın bunu? Yani bir sürü kişi var ben şimdi hangisinden bahsedeyim sana? Adam küfürleri sıraya dizmiş <laughs> ya. <yani. gülüyor> yani hangisini söyleyemeyeceğim? Sıfır bir dizisi var ya, <laughs> onların oyuncularının repliğini atarak küfür ediyorum. Orada kim var mesela? Zahit Ağa var, Ömer <laughs> var oğlum. <laughs> Aynen. Hele bir et. Ama küfür etme. Tamam. Yani... Bir taklide biraz var. Arabasına binerim onun yap yani. Ne saat geçiyor, ne zaman geçiyor. Gibi. Pek olma ama. Başka kimden taraf küfür edersin? Başka yok ki. Ya y yoksa sen nasıl bunları sıraya dizmiştin az önce? Sen yalancı mısın? Ben yok anayi. bu adamın şey, küfürlerini sıraya diziyordu. <laughs> Oo böyle olmaz. Buraya ne yaklaşma olmaz ya? Olmaz ama böyle olmaz. <laughs> tamam abi. <gülüyor> <de>. <gülüyor> evet bize karakterinden bahset. Pus hani biraz daha çok sinirli ve abes bir insan olarak kaçıyorsun bana göre dışarıda daha sakin olarak görüyorum seni. Sence sen nasıl birisin? Yani dışarıda daha sakinim, daha cana yakın insanım. Arkadaşlarımı, sevdiklerimi güldürmeyi çok seviyorum yani. Hep mutlu olmalarını istiyorum, hiç üzülmelerini istemiyorum. Öyle bir dünya yok. Ben yapıyorum yani öyle. Ben yapıyorum Aa, tabii. Nasıl? Ya mesela diyelim senin moralin bozuldu. He. Gelirim yanına. Sen benden bıksan bile ben seni gıdıklarım güldürmeye çalışırım yani. Gelme ben. O da bir saat değil. Öyle <gülüyor> öyle. <gülüyor> tamam, tamam mı? Gıdıklarsan... Yavuz arkaya senle benimle konuşuyor. Hayır ya sen ben olmaya başladın. Yok, Estağfurullah ya. Bir şey yok. konuştum öyle dağıtım daha... arkasında bize yönetmenimiz diyor ki seninle benimle olmaya bu hayırdır ya sen. <laughs> Yo estağfurullah. Ben konuşmaya daldığım için öyle senle ben oldu. Yo, Yoksa bre, demem. öyle Sen ben varsa sen ben oluruz. İstiyorsan oluruz, kızmasa oluruz. Bak. Ben bir rahat oturam. <laughs> Hadi ola. Yok ben beğendim özgüvenli bir insan. Kestirmiyor kendini ya. Allah Allah. Neyse. Sevdiğin bir kız varmış. Yok. Sevdiğim hiç kimse yok. Yine yalan söyle. Vallahi yok. Varmış kız yok zaten. Hiç. Hiç sevmedim. <laughs> Duygusuz. <Gülüşmeler> Sevmedim Benim yani. çok oldu. 1, 3, 4, 5. Hep sevdim. Doğrudur. Direkt gördüğüm en iyi sen evlenecek. Direkt ben yani. Direkt Ama gördüğüm. Ama harbiden de sevim ha. Öyle şey Doğrudur diye. abi. Hepsini birden bilir. mi? Hayır, hep sırayla. 6, 7, 8, hepsini de seviyorum. Hayır, öyle bir şey ne şey diyor, pazartesi seni seveceğim, sen seni seveceğim. Hayır, hayır. Sırala yani. nasıl yani? Yok, öyle söyledi vallahi. Sen, sen... kim kimi kapsıyor lan Allah Allah. İşte sevdiği biri yokmuş. Demek Yok. ki en çok kendisini seviyor bu. Hmm. Bence de. Ee. Sana <laughs> Kemal Sunal'ı çok seviyormuş. Evet çok seviyorum. Verebilmediğin repliği yokmuş. Doğru. Taklit konusunda nasılsın? Taklit mi? Evet. Ne kadar hemen yani 10, taklitini yapamıyorum ama hep repliklerini ezberebiliyorum. Ne kadar iyi bizim. olabilirsin ki? Çünkü çok usta bir oyuncu değil mi? Usta bir oyuncu. Sen yapamazsın. Taklitini mi? Taklitini yapamam. Girsene bir şey. <laughs> <laughs> Takılı kaldım konuşmaya gelir diye. Evet. Yapsana bize. Ben yapamıyorum ki taklidi. Bir taklini. gülsene. Ben İleç. kendi oyunculuk kabiliyeti gülsene. var yaparsın. Abi. <laughs> Bak yapıyor işte. Abi. Ben <gülüyor> yapmama <gülüyor> gerek yok. Evet. <gülüyor> <gülüyor> Kısmı Gibi. biraz oldu sanki. Yüzde otuz beş falan. <laughs> <laughs> Bekletilmeyi hiç sevmez miyim? <laughs> evet. Niye sen nesin ne? Evet. ya <laughs> <Tamam. gülüyor> Mesela diyelim mağazaya falan gidiyoruz. Hmm. Habire üst değiştiriyor mesela. Habire üst değiştiriyor. E sen kim? erkeksin. Ya, ya. Dakika, bir de evet. <laughs> ya, arkadaş, arkadaş erkek arkadaş. <gülüyor> erkek. erkek <laughs> kankamla gidiyorum. Valla. Erkek o kadar yani takılı kalmaz mağazada benim bildiğim. Yok alıyor. Benim bir <laughs> işte senin mesajlaştığın arkadaşın var ya beni mağazada ne kadar bekletiyor biliyor musun abi? Sezgin var ya. Biraz daha Efendim? Arkadaşın ispiyonluyorsun. Vallahi o beni ispiyonluyor. Ben ne ispiyonluyorum? <laughs> <laughs> Bu işten karşılıklı. What are you doing? Hiç ailenden sakladığın bir şey var mı? Muhakkak var. <laughs> Ailemden sakladığı... Vardır da hatırlamıyorum yani. Yalan. Hiç, hiç mi hatırlamıyorsun? ne kadar yok? Hiç. Canlı, canlı. Bak vardır diyorum, yok demiyorum. Vardır ama hatırlamıyorum. Ağır, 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 yalan, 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 videosu. Yok yok yok. Birden onu gördüm. Ne? Aslanı. Aslanı. Allah Allah! Boyu 10 metre! Hastanın boyu 10 metre mi? Ziya! Şeker. <laughs> Hazır mısın Cemal? Hazırım. Kadife. Eşek. Aklıma geliyor. <laughs> Valla <Çok> eşek. <laughs> Bu çok iyi. Dekorasyon. E, sahne içindeki eşyalar. Alın yazısı. Ölüm. Artist. Oyuncu. Mektup. Mesaj. <laughs> Mesaj nereden çıktı ya? <laughs> Mektup güvercin. Kendi söylediği şeyi ver. Mesaj nereden çıktı ya? Güvercin. Mikrofon. Hoparlör Asker Jandarma Havalan Kedi Dalga mı geçiyorsun? Yo. Sana bir espri yapayım mı abi? Yapayım mı espri? Yap. Kediler niye havalarına girmez? Ben buna cevap vermem Ben de bilmiyorum ama Ben, bilmiyorum ben de bilmediğin <laughs> <laughs> için cevap vermem Yapayım mı? Söyleyeyim mi? Hımm Çünkü orada pist var Kapat kapat <gülüyor> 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 Gel gel <Biz gülüyor> Gel gitme gel <gülüyor> Gel <gülüyor> gitme <aşağı> <gülüyor> <gülüyor> Gel gitme Zaten buranın gerginliği havası <laughs> var <laughs> hala <laughs> Bu nasıl bir espriydi başıma? Kaldıramadım mı? Hemen şey yapayım mı diyorum. Ya. Hayır. Hey Ahenk, pas, bilmiyorum. <gülüyor> pas. <gülüyor> tamam, neyse. Evet, bitti. Yeşilçam. Evet. Çok üzüyorum <laughs> çok güzel. <laughs> <laughs> i̇zliyorum, ben izliyorum yani normal dizileri izlemem, açarım eski kanalları, izlerim. Kemal Sunal olsun, başka. Başka? Cüneyt Arkın falan olsun. Sevcik'in oyuncu. Hadi beş tane say Kartal Tibet'ten. Kartal Tibet, Kemal Sunal, Cüneyt, Cüneyt Arkın, İlyas Salman, Şener Şen. Başka? Yine beş tane daha sahip. Kadın, beş de kadın. Türkan Şoray, Adile Naşit. Evet, ben çok severim Türkan Şoray'ı. <laughs> Adile Naşit, Emel Sayın. <gülüyor> hani <gülüyor> mavi oyuncuk falan var ya. Başka da aklıma gelmedi. Gülşen Bibikoğlu, Filiz Akın. Ha onlar da, onları say. Kim oğlu? Gülşen Bibikoğlu. E Bibikoğlu mu? <laughs> <laughs> ben şu an utandım soyadı. Hafize abi. Hafize abi. Dedim ya Adile Naşlı abi. <laughs> Erol Taş'ın bir taklidini yapsın. Yok. Yok. O adamı bilmediğim için. Nasıl? Yani izlemedim yani evet, onu. Çık git, <laughs> <laughs> i̇zlemedim ki. Çık git. Lan <gülüyor> nasıl izlemedin? Gözlerin kapatsın. Sizin... Neredesin? Burada. Başka bir yere gel. Bir Ama gitmedin. kimin yanında? İlk gideceğin, hayal kurduğun yer nere? Tunceli. Şu an Tunceli'de kendimi hissettim. Niye? Öyle köyümü Öyle. özlediğim için direkt aklıma oraya geldi. Demek ki şu an özlem ve hasret çekiyor. Ben köyümü özledim, özledim, özledim yani. Ben çok mu özledim? Seni de özlüyorum oraya gittiğim zaman. Yalan. <gülüyor> Niye, <gülüyor> <yazıyordum>. Niye yalan? <laughs> ben hep sana özelden de yazıyordum da. <laughs> Sen yerin farklı... <gülüyor> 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 Sen yerin farklı diye. Ne <laughs> <laughs> Abi, kötü kötü bir şey <laughs> Kötü bir şey. <laughs> aç Instagram'ı aç. Instagram'da aç. mesajları siliyorum. Dur. Artık ya. bana yazma Yavuz'a yaz. <laughs> <laughs> WhatsApp'ta hiç öyle bir şey yazmadım Instagram'dan yazmıştım. Ne yazdın? Seni çok seni çok özledim. Kamer ya yok. <laughs> öyle bir şey yok. Kameraya göster. Bu geceyi hala unutamıyorum. seni -"Yavuz abi iyi geceler. Abi benim en yakın çekimim ne zaman olur? Cuma günü bir saat 1'de de kısa çekimim var. İnşallah denk gelmez. E tamam Ni demek ki niye... çocuk şu Hayır. an açılmak istedi sana. Hayır. <laughs> niye kendine göre okuyorsun? Orada farklı şeyler yazıyor Yavuz. Yo farklı şey yani. Sen anladım. kimden tarafsın ya? Yüklenirim sana. Ben niye buna trans sanıyorum? Hey ya? ya. Evet haklısın. Bu şey olmuş ha taraf, taraf değişmiş. Taraf değişmiş. Kalk gel yer Sonra <laughs> Ben geçeyim. Ben yavuzdan yanayım. He. Kalbin nasıl sen? Yumuşak. <laughs> Yumuşak kalpli bir insan mı? Yufka yufka. Yufka yürekli. He. İyi düşünceli bir insan. Yumuşak yufka iyi bir börek yapar. <laughs> <laughs> Seversin. Çok Sen seversen ben de severim Allah Allah Tabi Allah Allah Tabi öyle Neye göre? Hiç Hı. Ne oldu? Kestik bir artık da çocuğu sana yürüyor rekan <laughs> Çok yürüyor Yo valla estağfurullah rica ederim Rica ediyorum Ya sen O biraz o kendini kasmamak için direkt rahat davranıyor sana rahat karşı Rahat davranamıyor işte Hııı <laughs> Sözü. Cemal hoş geldin. Hoş bulduk. Senden sonra gelecek olan kişilere ne söylemek istersin ve gelmelerini öneriyor musun? Gelmelerini kendine güvenenler için öneriyorum. Sen Ayrı kendine güveniyorsun. Güvenliğim için geldim. Niye? Devam et. Çünkü izledim. Eğlenceli geçeceğini de düşündüm zaten. Geldim ben de. İyi ki de geldim. Yani memnunsun. Memnunum. Bize düşman değilsin. Yo niye düşman olayım ki? Niye? Ne güzel eğlendik işte sayenizde. Niye? <laughs> Niyesi yok abi? Eğlendik Sebe? sorular sordunuz işte. Sebep? Sebebi işte bu. Sonuç hadi kalk git. Kestik. Kestik. Öyle bir vurdu ki korktum ya. <laughs>